Çorum İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli polislere motosikletli polis timleri geliştirme kursu düzenlendi. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli polis timleri amirliğinde görev yapan polislere İl Emniyet Müdürlüğü karşısında yer alan fuar alanında önleyici güvenlik hizmetlerinde etkinliğin artırılması ve meydana gelen olaylara daha etkin ve kısa sürede müdahale edebilmeleri amacıyla motosikletli polis timleri geliştirme kursu düzenlendi. Motosikletli polis timlerinde görevli iki komiser yardımcısı ve on beş polis memuru gerçekleştirilen eğitimi başarı ile tamamladı.